Bu şekilde mi hallediyorsun Fırat? Güneş'i benden alacaksınız öyle mi? Nasıl bir oyunun içindesiniz siz ya?
Elif bak hepsini Dila yaptı. Bizim haberimiz yok hiçbir şeyden.
Hiçbir şey duymak istemiyorum. Buraya niye geldim biliyor musun? Güneş hiçbir şey duysun istemedim. Bütün bu olanlardan Güneş'i uzak tutmak istedim. Ne yaparsanız yapın Güneş'i benden alamayacağınızı söylemek istedim. Hiçbir zaman Güneş'i benden alamayacaksınız. Gerekirse hayatım boyunca sizinle mücadele ederim.
Bak ben senin tarafındayım, bunu biliyorsun zaten. En iyi avukatı bulacağım, tamam?
Senden hiçbir şey istemiyorum ben. Ben sana yine güvendim. Yine inandım. Sen yine, yine sözünü tutamadın. Benden de, Güneş'ten de uzak duracaksınız.
Ben seni seviyorum. Yardım etmeme izin ver.
Senin sevgin buysa. Fırat lütfen. Lütfen bizi rahat bırak.
Ver o telefonu.
Hayır.
Ver o telefonu!
Hayır vermeyeceğim.
Çok zekice bir şey yaptığını düşünüyorsun değil mi sen?
Beni bunu yapmaya siz mecbur ettiniz anne.
Sen beceriksiz misin? Aptal mısın?
Ya ne yapıyorsun sen?
Bunların neye yol açacağını biliyor musun sen?
Ne olursa olsun ben istediğimi aldım.
Öyle mi sanıyorsun gerçekten?
Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Sen küçücük bir tuğlayı çektin ve o duvar başımıza yıkılacak senin yüzünden.
Yani duvar yıkılırsa sen de altında kalacaksın. O zaman...
O zaman evet, seninle işbirliği yapacağım. Ama beni çok iyi dinleyeceksin. Vazgeçmeyeceksin fikrinden. Ben ne diyorsam onu yapacaksın. Benim haberim olmadan bir adım bile atmayacaksın. Bunu niye yapıyorum biliyor musun? Kendi soyadımı korumak için yapıyorum. Oğlumu o kadının elinden almak için yapıyorum. O çocuğu alacağız. Tamam mı? Aptal aptal gülme. Sinirimi bozuyorsun.
Tamam. Aynı taraftayız demektir.
Herkesin karanlığı kalbinde Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.